Merhabalar, Pratik Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle böyle tek renk Tunus işi bir örgü modeli çalışacağız. Benim örgü modelimi çalışmak için elimde 3,5 mm bir tığım var. Ben bu tığı kullanacağım. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Modelimizi yapmaya zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle çok sık olmayan zincirler çekiyoruz. Bu kadar zincir benim işimi görecek. İlk zincirimden itibaren ilmeklerimi topluyorum. Bakın şöyle. Her zincirime batarak bir tane ilmek çıkartıyorum. Şu şekilde bütün ilmeklerimi çıkarttım. Ben ikişer ikişer alarak ilmeklerimi kapatıyorum. 1 ve 2 ilmeğimi bir alıyorum. Tığımdaki ilmeğimi ve hemen yanındaki ilmeğimi bu şekilde 2 2 alarak bütün ilmeklerimi topluyorum. Bütün ilmeklerimi toparladım. Bu sıramızda ilk ilmeğimiz tığımızda takılı. İkinci ilmeğimizi tığımızı ipimizin arkasından geçirerek şu şekilde, yani haroşa olarak örüyoruz. Yanındaki ilmeğimizi ipimiz arkadayken düz olarak örüyoruz. Onun yanındaki ilmeğimizi yine tığımız önündeyken haroşa olarak örüyoruz. Yani bir ters bir düz örgü örüyoruz. İp önden alıyorum. Normal düz örüyorum. Bir tane haroşa örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane haroşa, bir tane düz örüyorum. Bir haroşa, bir düz. Bir haroşa, bir düz. Bir haroşa, bir düz. Yine bir tane haroşa alıyoruz. Sondaki ilmeğimizde yine ikisini bakın şöyle iki kattan alarak örmüş oluyoruz. Yine 2 2 alarak ilmeklerimi kapatıyorum.
Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine ilk ilmeğim ipimde takılı. İkinci ilmeğim bu haroşaydı. Ben haroşamın üstünü düz olarak alıyorum. Düz ördüğüm örgümün üstünü haroşa olarak alıyorum. Bakın önden almıştım daha öncesinde, bunu normal alıyorum. Daha öncesinde düz örmüştüm. Bunu ipim öne getirerek örüyorum. Yani bir ters bir düz örüyoruz ama bu sefer yerlerini değiştiriyoruz. Tersin üstünü düz, düzün üstünü ters yapıyoruz. Bakın düzün üstünü haroşa yaptım. Haroşanın üstünü düz ördüm. Yine bir ters bir düz ama sadece yerlerini değiştiriyoruz. Tersin üstüne düz, düzün üstüne ters olarak yine sıra sonuna kadar örüyoruz. Yine sondaki ilmeğimi şu şekilde iki kattan alarak örgümün kenarının düzgün olması için beraber alıyoruz. Yine ilmeklerimizi 2 2 alarak kapatıyoruz. Bu sıramızda yine bir ters bir düz yapacağız. Ama yine yer değiştireceğiz. Daha öncesinde düz örmüştük. Yine ipimizi öne alıyoruz ve haroşa örüyoruz. Haroşa örmüştük, düz örüyoruz. Düzün üstünü haroşa örüyoruz. Daha önce haroşa örmüştük, düz örüyoruz. Bakın değişen hiçbir şey yok. Sadece ilmeklerimizin atış yönlerini değiştirdik. Düzün üstünü haroşa, haroşanın üstünü düz örüyoruz. Yine sondaki ilmeğimizi şu şekilde iki katından alarak beraber örüyoruz. Ve 2 2 alarak kapatıyoruz.
Ve bu şekilde arkadaşlar bir sıra daha örelim modelimizin tam olarak anlaşılabilmesi için. İlk ilmeğimiz ipimizde takılı. Bir önceki ilmeğimizi haroşa örmüştük. Bakın bunu düz örüyorum. Onun yanındaki ilmeğimizi düz örmüştük. İpimi öne alıyorum. Haroşa örüyorum. Haroşa olarak örmüş olduğum ilmeğimin üstünü düz örüyorum. Düz olarak ördüğüm ilmeğimin üstüne haroşa yapıyorum. Bakın bir ters bir düz yapıyoruz. Aslında hiçbir zorluğu olmayan bir model. Ama işte bunları örerken hani haroşanın üstünü ters, tersin üstünü düz, bunu unuttuk, yani karıştırmamak gerekiyor. Ve sonra da en sondaki ilmeğimizi çift alıyoruz. Ve modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ben modelimi büyükçe bir parçada örüp geliyorum. Arkadaşlar ben modelimi büyükçe bir parçada ördüm. Çok güzel bir model oldu. Aslında çok da basit, çok da keyifli örmesi var. Ve istediğiniz birçok örgüde kullanabileceğiniz hem basit hem gösterişli hoş bir model oldu. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak adına videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki örgü videomuzda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.